Evet efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü transfer gündemimizde bildiğiniz üzere Arnavut kaleci Thomas Strakosha var. Brentford'da forma giyen bir kaleci kendisi arkadaşlar. Ee, Premier Lig'de iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunuyor arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz yılda da Napoli'nin kalesini korudu arkadaşlar. Geçtiğimiz yılda da Napoli'nin kalesini korudu. Ee, Galatasaray'dan yediği hatalı gollerle e, akıllarda kalmıştı Strakosha. yirmi iki yaşında, bir doksan üç boyunda, piyasa değeri beş milyon avro arkadaşlar şu anda. Ee, menajerle temasa geçildi. Sırada kulübüyle temasa geçilmesi bekleniyor. An meselesi menajeri ile temasa geçildi. Ee, Napoli'de geçen yıl Napoli'nin kalesini korudu bu Strakosha. Ee, Brentford'da şu anda forma giyiyor. Arnavut bir kaleci. Ee, arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe gençlere hep şey yapıyor nedense. Hep gençlere bir yatırım üzerine gidiyor. Ee, bence bakın ben size dünden beri Navas Navas diyorum. An meselesi diyorum. Ama Navas da olabilir. Her an olabilir. Ama şimdi bunun menajeriyle bağlantıya geçilmiş. Thomas Strakosa'yla menajeriyle temasa geçilmiş. Kulübüyle geçilmesi an meselesi. Bence Fenerbahçe genç diye istiyor. Yaşı var, işte boyu var. İleriye dönük Altay gibi. Yani yaşından, boyundan falan ee, düşünülüyor. Şimdi ben bu oyuncu hakkında pek bir şey diyemem. Nasıl bir kaleci? Ha, gelir, görürüz, oynar, eder, sahada kendini, performansını gösterir. O zaman ama dediğim gibi A kalibrede yıldız ve yıldız bir kaleci değil. Onu söyleyeyim, yıldız ve yıldız bir kaleci değil. Sadece büyük takımlarda forma giymiş. Şu an Brentford'da giyiyor formayı. Bir numaralı formaya sahip. Arnavut kaleci arkadaşlar. Ee, belki bununla da anlaşılabilir. Fenerbahçe birçok ülkeye bakmış arkadaşlar. İspanya'ya bakmış, Portekiz'e bakmış, Fransa'ya bakmış. Ben duydum arkadaşlar. Ee, İspanya, Portekiz, Fransa'da kaleci arayışları için bir girişimlerde bulunmuş. Bu ülkelerdeki takımlardan kaleciler bakılmış. Şimdi Navas'ın da bir yaşı var biliyorsunuz. Keylor Navas'ın. Ee, eğer yaşından ötürü bir de transfer şartları zorlanır, alınamazsa, yani zorlaşırsa Belki bu yirmi iki yaşındaki kaleciyi almak isteyebilirler. Belki şöyle de yapabilirler. Altay'la Thomas Strakos'u yarıştırabilirler. Yani Altay'a sözleşme imzalatabilirler. Thomas Strakos'u da alıp ikisini antrenmanlarda yarıştırıp hangisi daha iyi kaleciyse Jorge Jesus ya Thomas Strakos'u Kosa'yı ilk on bire kor ya da Altay'ı kor. Böyle bir kapışma da olabilir. Hem ikisinin yaşı da genç, ikisinin de boyu posu var. Hani aynı şeydeler, yetenek olarak birbirleriyle yarıştırabilirler diye şahsen düşünüyorum. Galatasaray'dan yediği bir hatalı, hatalı gol varmış. Ben onu açıp hiç izlemedim nasıl bir gol yediğini. Yani dediğim gibi bu kaleci hakkında aşırı fazla ben bilgiye sahip değilim. Sadece menajerleriyle temasa girilmiş. Ondan sonra e, kulüple de temasa girilmesi an meselesi diyor. Gaziantep maçından sonra her şey belli olur arkadaşlar. E, Di Maria'da zaten arkadaşlar zor bir ihtimal. Çok çok zor bir ihtimal. Bir kere ortaya atıldı. Hazard böyle bir iki kere ortaya atıldı. Biz de bildiğimiz için, hani bilgi öğrendiğimiz için size aktarma gereği duyduk. Ama şu an ortada bir bilgi yok. Bilgi yani her an her şey olabilir. Ee, ama çok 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 düşük bir ihtimal. Ee, sevgili renktaşlarım, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sizce bu kaleci nasıl? Bu kaleci hakkında hiçbir bilginiz var mı? Hiç yani bu kaleciyi izlediniz mi? Daha önce istatistikleri nasıl? Ee, Thomas Strakosha hakkında bilgisi olan bir kaleci var mı? Yani Altay'dan bir iki gömlek üstün müdür? Yoksa Altay'dan bir, bir iki gömlek düşük müdür? Onu siz değerlendirin arkadaşlar. Ee, piyasa değeri beş milyon euro. yirmi iki yaşında. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. Premier Lig'de şu anda iki bin yirmi altı yılına kadar bir sözleşmesi var. Çok büyük bir para değil ya beş milyon euro. Fenerbahçe ikna edip bunu dört milyona da getirir yani. üç buçuk dörde bonservisiyle şeyle yani e, primiyle mirimiyle getirir Fenerbahçe aslında. Zor bir transfer değil, değil de nasıl bir oyuncu benim bir bilgim yok. Sadece Arnavutluk milli takımında forma giymiş. Brentford'da, Napoli'de oynamış. Şu an Brentford'da oynuyormuş. bir doksan üç boya sahipmiş. Piyasa değeri beş milyon euroymuş. Yaşının bir artısı var sadece. yirmi iki yaşında genç olmasının bir artısı var. Hani Muslera da Galatasaray'a geldiği zaman gençti ya. Ben o zaman çocuktum. on altı on yedi yaşlarındaydım. O zaman yaşından dolayı Muslera'nın bir artısı vardı. Kulübe ismini kazıttı. Kaldı Galatasaray'da yıllarca. Thomas e, Strakosha da yıllarca kendi ismini Fenerbahçe'de kazıtabilir. iki üç yıl Altay şu an kendini kanıtladı ama Altay'ın pimi bitti. Bak şimdi böyle bir şey var. Muslera, Muslera gibi olamaz Altay şu anda. Ee, Muslera'nın dengine gelebilebilir Thomas Strakosha. Muslera'nın dengine kadar gelebilir. Yıllarca dört yıl, beş yıl bu kalenin formasını Volkan Demirel gibi koruyabilir. Ama size tabii bunun için yüzde yüz, yüzde bir milyon kesindir diyemem. Ee, arkadaşlar, sevgili renktaşlarım, sabah şöyle bir şey oldu. Ben benim moralim bozuldu. Benim e, spor haberi attım gönderi olarak. Bir tane çocuğun, bir tane ergen mi bilmiyorum, ismini de ifşalamak da istemiyorum. Yazmış yoruma.
beş yıldız ne lan o beş yıldız falan filan yazmış. Aynen. Ne lan o beş yıldız sana. Cümle aynen bu şekilde. Terbiyesiz, hadsiz. Ben de yazdım ki ben hayatım boyunca Galatasaray sayfalarına girip bakmam, gidip yorum da atmam. Bari yorum atıyorsan da dedim edebinle yorum at. Hani git dedim. Yani ya bir gidin ya dedim. Bir salın falan dedim. Bir tane Renktaş da beni destekledi yorumda. Çocuğa demiş ki ben sana edebi gösteririm nasıl olduğunu. Bak benim kafam işte arkadaşlar, özür diliyorum. Böyle atıyor. Böyle sinirleniyorum yani. Yani var ya çok sinirlendim ya. Ne yaptım? Sildim sildim. Onu ifşalamak için zor tuttum. Engelledim, sildim. Engeli bastım her yerden sevgili renktaşlarım. Yani bunlar engelle engelle bitmiyor. Ya Galatasaraylar var ya benim sayfamda sürü gibi ya. Bak bana Fener ağlama yazanlar var. Fener bilmem ağlama bilmem ne yazan. Onların yorumlarını silmiyorum. Kolay kolay. Çünkü saygısızca böyle ağır bir laf söylemiyorum. Ama böyle lanlı lunlu, ukala ukala bana yorum yazana da kimse benim taraftarıma böyle ağır kelimeler yazamaz. Benim, benim sayfama bana da yazamaz. Benim Fenerbahçe'nin şerefli yıldızına, şerefli logosuna, şerefli armasına hiçbir ağır laf, ters düz laf edemez. Bizim bir tane kulübümüz var, o da Fenerbahçe. Ben nasıl, biz nasıl Galatasaray'ın yıldızına, logosuna lafta bulunmuyorsak, ithamda bulunmuyorsak, kaba davranmıyorsak onlar da davranmaması gerekiyor. Davrandıkları zaman bu son oldu. Bastım engeli. Böyle ukala ukala konuşuyor ama bir daha yaptıkları an vallahi isim isim ifşalarım yani. Yani arkadaşlar zor, zor tuttum kendimi ya. Çok şey yorum yazıyorlar. Hak etmiyoruz biz bunları. Biz sana, ben dedim ki bu ülkede bir tek dedim Fenerbahçe düşmanlığı var dedim ya. Niye yani? Burada bin ton bin ton kulüp var Süper Lig'de. Fenerbahçe düşmanlığı neden? Yani niye herkes Fenerbahçe'nin yıldızına takmış? Affedersin logosuna takmış, yok formasına takmış, yok efendime söyleyeyim oyuncusuna takmış. Yani hakeminden tut futbol takımı takımına kadar yani bizi şey yapıyorlar ya. Yeter ya, buramıza geldi ya. Bizi bir rahat bırakın arkadaş. Efendi efendi gelin yorumunuzu yazarsanız yazın. Ama o bir türlü saygısızca yorumlar yazmayın. Bak bunu yazana zaten on beş on altı yaşında çocuklar biliyorum. Ama lütfen sevgili kardeşlerim, lütfen Galatasaraylı kardeşlerim, Beşiktaşlı, Trabzonlu, hangi takım olduğunu bilmiyorum. Sadece ben tahminin üstüne gidiyorum bunlarla. Lütfen sevgili güzel güzel kardeşlerim. Kibar kibar, güzel güzel söylüyorum lütfen. Gençsiniz. Eğer benim de yaşımda varsanız da yirmi beş yaşında, yani o yorumu yapanlar, tih diyeyim, yazıklar olsun yani. Kaç yaşında insansınız diyeyim, ne diyeyim. Ama çocuksa da çocuk haklı diyeyim, bir şey diyemem. Ee, arkadaşlar Galatasaray da Hazard'a rakip çıkmış. Galatasaray Hazard'a rakip çıkmış. Yani Galatasaray da talipmiş. Ya bir zahmet bir Galatasaray durun ya. Bir durun, bir Juan Mata'yı almışız, Mertens'i, Icardi'yi almışız. Salın, salın bir ya. Biz alak şu oyuncuları. Ee, Hazard için devreye girmiş.
Arkadaşlar Aboubakar da şu anda Türkiye'ye gelecek. Sözleşmesini feshedecek. Ama yüksek ihtimal Beşiktaş diyorlar. Kimi de Fener'e de rotası kayabilir diyorlar. Hani o konu hakkında net bir şey diyemiyorum. İstediğiniz yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben yorumlarınızı burada okuyorum. Jesus'tan Arda kararı falan demişler. Ee, ha bu arada Bünyamin Balcı arkadaşlar. Bünyamin Balcı ile Haji Wright arkadaşlar dün e, şeyden bir yalanlama geldi. Yalan olmasın. Beyaz Futbol'daki bir abi bağlanmış. Bir abi mi? Ya Antalya'da artık nerede görevi yapıyorsa söylemiş demiş böyle böyle. Ee, sadece hani teklif var ama şey yok. Hani böyle Bünyamin Balcı'ya yabancı takımlar da istiyormuş. Haji Wright de yabancı takımlar istiyormuş. Tek talip Fenerbahçe değilmiş arkadaşlar. Haji Wright ve e, Bünyamin Balcı tek rakip de Fener değilmiş. Ya vallahi ben aslında istemiyorum şahsen. Başka oyuncu aslında. Haji Wright ne alaka? Bünyamin Balcı ne alaka? Şahsen istemiyorum. Açık, açıkçası gönlüm istemiyor. Ha iyi oynarlar oynamazlar bilmiyorum sizin görüşünüz. Olmasa daha da mutlu olurum. Başkaları gelebilir. Merhaba, selam demiş. Selam. Ee, Batshuayi Premier Lig'den iki talip çıkmış arkadaşlar. on beş milyon euro talep edilmesi bekleniyor. Resmi teklif haline gelirse. Fo-, e, yalan şey olmasın, foto maç burada da verelim yani şeyin olduğunu. on beş milyon euro talep edilmesi bekleniyormuş eğer resmi teklif gelirse Batshuayi hakkında, Michy Batshuayi'ye sevgili renktaşlarım. Ee, As-, Aslan'da Kerem gidiyor, o geliyor demiş. Yani şimdi Galatasaray'da kalkıp Kerem'i gönderirsen büyük bir hata olur yani böyle bir şey yapılmaması gerekiyor. Sizce arkadaşlar ee, Fenerbahçe'de Haji Wright iki oyuncu artı para biliyoruz, söyledik. Jayden Fener'i bekliyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Jayden Fener'i bekliyor. Gördüğünüz gibi. Ee, sol bekti bu sanırım. Evet arkadaşlar. Umarım bu transfer gerçekleşir. Bir sol beke ihtiyacımız var. Ee, evet şu anda bakıyorum. Hedef üç puan demiş. Gaziantep on birini belirledi demiş. Arkadaşlar sizce sizce arkadaşlar e, Batshuayi hak, ay Batshuayi demişim. Gaziantep skor, skor sonucu ne olur? Şimdi e, Gaziantep Futbol Kulübü'nde şöyle bir şey var. E, sanırım araları iyi değil yönetimle şeyin, hocanın ismini unuttuk ya. Her neyse ya işte hocanın ismi <laughs> yani teknik direktörü e, Araları iyi değilmiş pek. Gaziantep başkanıyla falan bazı oyuncular da hani mahkeme mahkeme olanlar falan diye yani duydum bak, kesin yalan bir şey de söylemiş olmayayım. Hani belki eğer oyuncuların maaş düzgün ödenmiyorsa, bir şey varsa oyuna sağlam ayak çıkamayabilirler. Fenerbahçe'nin bu artısı olur. Fenerbahçe moralini bozmayıp bu Galatasaray'ın liderliğini aklından çıkaracak, önüne bakacak şekilde oynarsa Gaziantep'te iyi bir skoru elde edeceğimizi, hatta üç sıfırı, üç biri göreceğimizi düşünüyorum. Altay'a yedek olarak mı gelecek Thomas? Ee, kardeşim ben de dünden dün akşamdan yana öğrendim. Thomas Strakosha Arnavut bir kaleciymiş. Napoli'de giymiş forma. iki bin yirmi altı yılına kadar bir sözleşmesi bulunuyormuş. Ee, şu an Brentford'da forma giyiyormuş. Gelirse ben, ben tahmin söyledim ha. Altay'la sözleşme imzalanırsa Altay'la bunu yarıştırabilirler antrenmanda. Hani e, eğer ikisi de yaş olarak birbirine denkler Altay'la, gençler bir doksan üç, Altay'ın da boyu hemen hemen nereden baksan o kadar var. Altay'la antrenmanda yarışabilir. Kim iyiyse ilk on bir formasını o alabilir diye düşünüyorum eğer Altay gitmezse. Böyle aklımda bir fikir var. Altay'la Thomas Strakosha yarışı olabilir antrenmanlarda. beş milyon euro çok büyük bir değer, değer değil sevgili renktaşlarım. Yani Fenerbahçe üç buçuk milyon euro verip artı işte primlerle mirimlerle falanla getirebilir aslında. Ee, diye düşünüyorum. Çok zor bir transfer değil. Ha, çok mu iyi derseniz yani hiçbir bilgim yok o konu hakkında sevgili renktaşlarım. Yani Fenerbahçe'nin transfer gündemi iki kaleci değişti. Bu Keylor Navas e, net bir şey yok şu anlık. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyordu. Öyle yani sevgili renktaşlarım. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Kimse yok. Görüşürüz yine öğleden sonra falan. Öğleden sonra işte zaten saat <laughs> üçmüş. Yine açabilirsem açarım. Açamazsam görüşürüz. Videomu da izleyin. Like atın. Bildirimleri açın. Kanala abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay. Aa dört kişi olmuş. Dur dur kapatmıyorum dur. <laughs> dört kişi olmuş. Evet arkadaşlar, Thomas Strakosha olayına ne diyorsunuz? Thomas Strakosha Arnavut kaleci. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var Premier Lig'de. Brentford'da forma giyiyor. Geçtiğimiz yıl Napoli'de forma giymişti. Galatasaray'da yediği goller, yediği goller varmış. Bilmiyorum hangi maçta, hatırlamıyorum. O akıllara yazılmış. Bence Altay'la yarışabileceğini düşünüyorum bu kalecinin. Sizce Thomas Strakosha Fenerbahçe'de nasıl bir yarar sağlar mı? Gelirse Altay'la kapışırsa Altay'dan formayı alır mı? Yoksa Altay mı ön planda olur? Yetenek olarak Thomas Strakosha nasıl? Yazın. Sizin yorumlarınızı şurada bir göreyim. Yorumlarınız gelsin sevgili renktaşlar. üç kişiyiz. Hadi bakalım, yorumlarınızı da okuyacağım yani burada. Cahiden Fener'e diyorlar. Sol bek. Ee, Cahiden Fener'e.
Evet, kırk iki puanla Galatasaray liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe bu maçı yenmekten başka çaresi, çaresi yok. Fenerbahçe otuz beş puanla arkadaşlar. Şu an tam tam otuz beş puanla yetişmesi gerekiyor. Olası bir mağlubiyet şampiyonluk hesaplarını yıkabilir, dağıtabilir, ümitlerimizi söndürebilir arkadaşlar. Yani biz nasıl karşı takıma, taraftarlarına saygımız varsa, ben hayatta yorum yazmam da gerçi karşı tarafında bize o denli saygılı olması lazım. Yavuz kardeşimiz aleyküm selam. Aleyküm selam. Evet Yavuz kardeşimiz, e, ne düşünüyorsun? Tam, tam ne Thomas ne? <laughs> Thomas Strakosha hakkında ne düşünüyorsun? Arnavut'un bir numaralı kalecisi hakkında Fener'e menajeriyle konuşulmuş edilmiş. Sıra kulübüyle diyorlar, iletişim kurulacak diyorlar. Acaba Navas Şüküt'e mi gitti de e, bir anda ilgili oraya döndü? Ben de bilmiyorum. Vallahi yayında şu an dört kişi var. Yazanlarınkini cevaplıyorum. Yazdım, yazmıyorlar genelde. Dün ama bayağı kişi yazdı. Bayağı bir sohbetimiz oldu dünkü yayında. Ee, senin Thomas Strakosha hakkında görüşünü alabilir miyiz? İlgin varsa. Bugün Gaziantep'i kaç kaç alırız? Ben sana bir şey diyeyim mi? İçindeki bir ses diyor. Gerçi içindeki sese de fazla güvenmemek lazım ama üç bir Gaziantep'i yeneriz. üç bir Gaziantep'i yeneriz diye düşünüyorum. Samet Akaydın yedeklerden de girebilir. Ha, şaşırtabilir bizi, ilk on bire de alabilir Jorge Jesus akşam. Evet, Altay'ı severim ama kendini göstermesi lazım, inşallah gelir. Evet canım kardeşim. Ee, gelirse dediğim gibi Altay'da kalırsa yarış içerisine girecekler. Bu daha iyi olacak. Altay ya kendini göstermesi gerekecek ya da Thomas Strakosha kendini gösterip ya, yaşları ikisinde genç. İlk on bire kendini atmak isteyecek. Bu da iyi. İrfan Can Altay'la Altay'la yarışamaz. Bir tane daha kaleci vardı. Kimdi hatırlamıyorum. Yani şu anda Altay'ın yarışacak bir kalecisi yok. Yarışacak bir kaleci lazım. Onun denginde de Thomas Strakosha var. Yaşı boyu falan. Evet, Altay'ı severim ama kendini göstermesi lazım. Ee, inşallah abi ya. İnşallah kardeşim, inşallah. Dünya Kupası'ndan sonra takım çöktü. Vallahi Dünya Kupası'na gittiler. Affedersiniz bir, bir pislik oldu ya. Oyuncular gitti Dünya Kupası'ndan. Geldi. Bir şeyler oldu bizim oyunculara ya. Batshuayi Belçika'da coşuyordu Dünya Kupası'nda. Geldi İstanbul'da derbi oynadı bilmem ne. Batshuayi şu an var ya, size bir şey diyeyim mi? Bir şey olmuş Batshuayi'ye falan. Çoğu oyunculara bir şey olmuş. Altay'a, Altay'a da bir şey olmuş hatta. Biz böyle beklemiyorduk yani açıkçası.
Evet arkadaşlar, sizin transfer duyumlarınız varsa alabilirim. Haji Wright ne? Hmm, Bünyamin Balcı transferi konusunda sadece hani soruş, sorunlu olmuş. Yani nasıl diyeyim, bir fiyat bilgi sorma etme olmuş. Yani şey olmamış. Kesin kesin işte şu takas olsun, her yerde yazıyor ya bu takas. Takas makas olayı yok arkadaşlar. Şu anda öyle bir şey yokmuş. Ben öyle duydum yani. O gün dinleyenler size o gün öyle söylüyordum. Şimdi de böyle duydum, böyle söylüyorum yani. Benlik bir şey yok, beni suçlamayın. Ee, Batshuayi full beleşe atıyor. Ya zaten sana bir şey diyeyim mi? Batshuayi buldu mu atıyor. Bu, yani Batshuayi var ya, atabilecek pozisyonlar atmıyor, atamayacak pozisyonlar da atan bir adam, öyle bir değişik biri. Haji Wright çok formda. İnşallah bakalım Haji Wright, bilmiyorum. Valencia, Valencia'yla sözleşme uzatmaları lazım. Yoksa takımda takıma odaklanamaz. Renk taşlar takıma odaklanamaz Valencia. Evet, bakın Valencia'nın göğe sözleşmesi bitmek üzereymiş. Kimi diyor ki işte Valencia bu takıma odaklanamıyor. Valencia'nın bu takıma odaklanabilmesi için e, sözleşme uzatması gerekiyor falan diyorlar. Kim de diyor ki Valencia'yı Beşiktaş istiyor. İşte güya Beşiktaş istemiş. Valencia birkaç cümle mi ne söylemiş, dengi değil falan filan diye. Öyle ağır bir kelime değil yani. Bir, bir laf söylemiş yani, gelmek istemediğini belirtmiş, kalkmış masadan. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben okudum, makale okudum. Ne kadar doğru hiç bu konuda bir bilgim yok. Sadece böyle bir şey olmuş. Beşiktaş güya teklif etmiş. Biz Valencia'yı istiyoruz. Sözleşmesi bitmiş. Şenol Güneş görmek istiyor falan. O da bir birkaç cümle söylemiş. Artık menajer aracına mı kendi mi bilmiyorum. Tam dikkatli detay okuyamadım. Jorge Jesus çok değişik transferler yapıyor, hayırlısı. Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Ee, güya sözde Jorge Jesus Bünyamin Balcı'yı istiyormuş. Hedefte Haji Wright'mış falan filan. O Fatih Karagümrük'ün bir oyuncusu var. Bruno mu? Bruno mu? Siz biliyorsunuz. İsmini unuttum. Kaç gündür duyuyorum. Habire o Fener'e gelecek, Fener'e gelecek, Fener'e gelecek deyip duruyorlar. Ama bence arkadaşlar gelse bile yani bence bunlar Jorge Jesus istemiyor. Jorge Jesus istiyorsa bile para sıkıntısından dolayı mecbur kaldığı için Türkiye'den hani iyi olabilecek adamlara bakıyor, istiyorlardır. Yoksa Jorge Jesus'un tercihi Süper Lig'den mi oyuncu almak yoksa yurt dışından gidip kalibreli oyuncu mu almak? Ee, Valencia oynasa çok net gol kralı olurdu. on beş golü var ama yedek ya. İşte Yusuf kardeşim oynasa sen dediğin gibi ama şimdi sözleşme uzat, sözleşme uzatmadığı için kafası e, burada olmayabilir diyorlar. Kafası burada değil diyorlar sözleşmeyi uzatmadığı için. Diyorlar ya bir an önce sözleşme uzatılsın diyorlar, kafası buraya odaklansın diye. Ya da radikal karar alıp gönderin odaklanamayacaksa. Boş yere takımı yapmayalım bir Valencia için diyorlar. Bruma bize geldi. Affedersin adam Mesut gibi yatmaktan başka bir şey yapmıyor. Ya Bruma geldi de Bruma vallahi yok. Bruma Fener, Fener demişim. Bruma Galatasaray'dayken çok iyiydi.
E, şeye geldi, emekli dede gibi maaş alır gibi <laughs> yatıyor oturuyor, bir şey yapmıyor artık. Jorge Jesus bir şey mi görmüyor adamda sokmuyor? Yoksa adam bir şey veriyor da Jorge Jesus mu sokmak istemiyor? Oyun tarzına uymuyor. Onu pek bilmiyorum. Onu çok bir bilgim yok. Ee, evet Yusuf kardeşim. Yusuf kardeşim çok aktif yayında. Siz bildirimleri açın. Sohbet ediyoruz böyle her yayın açtığımızda. Beni yalnız bırakmayın ki bildirim geldi mi deyin ki aa bin dokuz yüz yedi Tarık şey açmış, yayın açmış, gelelim. Transferler böyle arkadaşlar. Neyin ne olacağını bilmiyorsun. Bir Navas Navas diyor üç dört gün önce bizi coşturuyorlar. Şimdi de diyorlar ki Thomas Strakosha diyorlar. Biz de ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Şu anda en iyi haber kanalları bile yüzde bir milyon doğru net haber veremiyor ki. Navas diyor. Ben size kaynakla zaten söylüyorum. Navas diyor, bilmem ne diyor. Ertesi günü yok Haji Wright diyor. Şey diyor, oyuncu teklif edilmemiş diyor. Her gün değişik bir şey geliyor. Ama Ali Koç başkanımız eğer Gaziantep maçından sonra kesin net net bir şekilde artık üç beş gün içerisinde şu Gaziantep maçı bittikten sonra oyuncu getirmezse, yine Ocak ayının son günlerine kalırsa hiç umut beklemeyin arkadaş. Bulur bir tanesini şeker getirir. Artık Karagümrük'ten mi, Antalya Spor'dan mı, Mersin Spor'dan mı gelir. Ama isim yapmış bir oyuncu da istiyorlarsa çabalayıp bir oyuncu getirsinler. Son güne kalmadan. Mantık. Beşiktaş'taki gibi oynasa bizi bırak iki buçuğu zor gördük. Bizde işte biraz şahlandı, alevlendi. Sonra biraz düştü. İnişli çıkışlı, inişli çıkışlı bir şey var. Abi bundan sonra aktif olacağım. Canlı yayında elini kendine geldiği için. Teşekkür ederim. Fenerbahçeli arkadaşlarınız varsa, arkadaşlarınız, onları da davet edin. Gelsinler yayına. Her yayında şey olur yani. Ee, arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum. yirmi üç dakika oldu çok şükür. Sizleri seviyorum. Like atın. Çanları açın. Yayınıma bekliyorum her zaman. Günde bir ya da iki yayın açıyorum. Bugün açamazsam yarın açarım. Son videomu da izleyin ha. Dün son bir, bir tane video attım. Normal bir video. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kardeşlerim. Bay bay, Allah'a ısmarladık.